İyi bir hafta sonu diliyorum. Ee, sıcak bir İstanbul gününde Fenerbahçe'yi konuşacağız. Milliyet Gazetesi e, Fenerbahçe muhabiri Senad Ok e, bizlerle olacak. Sizlerin de soruları olursa lütfen yorum kısmına yazın. Ben kendisine ileteceğim. Şimdi hemen kendisini yayına davet ediyorum. Selamlar Se- Senad Ok.
Merhaba, selamlar.
Nasılsın abi?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sıcak bir İstanbul gününde yayın yapıyoruz.
Evet, ben gazetedeyim.
Ee, gündemimiz Fenerbahçe. Sen ha, benim mekandasın.
Serin burası.
Ben evdeyim ama.
Evet, biraz bazen sen burada oluyorsun, ben başka yerde oluyorum.
Değişiklik yaptık.
Problem yok.
Fenerbahçe'de gündem yoğun. Transferler var. İmza süreci, seçim süreci. Ee, nereden başlayalım?
Ya vallahi izleyicilerimiz yazıyor.
Transferden başlayalım.
John, Jhon Duran'la alakalı e, ilk soru gelmiş.
Hı hı.
Benim edindiğim bilgi ilk sıradaki isim ya da isimlerden biri olarak e, çok net olduğunu ifade edebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Bana söylenen bilgi bu oyuncuyla alakalı Mourinho'nun çok istediği ancak maliyetinin yüksek olduğu, bu yüzden kiralanabilir mi?
Hı hı.
Kiralama yöntemiyle e, bu oyuncu transfer edilebilir mi?
Hı
Bunun üzerine bir e, çalışma var. Bunun üzerine bir e, hedef var. Yani listenin bir numarası ya da ona yakın e, üst sıralarda olduğunu rahatlıkla e, söyleyebilirim.
hı.
E, istenen bir oyuncu. E, Neymar sorusu yazıldı yine. <clears throat> Yani e, bir yetkili, ya tabii şunu söyleyeyim. Bu arada bu işler değişir, değişmez. Biz Haziran ayı itibariyle, bugün itibariyle söylüyorum bunu. Hani şaşırdı hatta bir yetkili, e, yani Neymar nasıl yazılıyor gibilerinden yani.
Hı hı.
E, maliyeti vesaire, hani böyle bir maliyet. Bir kere ya fiziksel evet ama bana daha çok maliyet konusundan hani şey yap, yaptılar.
Fiziksel durumu da ortada. Hı hı.
Hani e, ma, bununla ilgili bir hani şaşırdığını ifade ediyor Fenerbahçe yetkilileri ama belli olmaz bu işler. Transfer bu. Çünkü şunu duyuyoruz bazen.
Hı hı.
Bazen Haziran'da yok gündemimizde değil dediğimiz oyuncu e, Eylül ayında gelebiliyor ama ben anlık bilgileri vereyim. Uğurcan Çakır yine sorulmuş.
Yine soruldu hemen.
Ben sen sormadan, evet sen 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 sormadan. Şimdi Livakovic'ten memnun değil. E, Livakovic'le alakalı bir değişime gitmek istiyor. Benim edindiğim izlenim, hani Livakovic evet İstanbul güzel hoş ama hatırlıyorsan bir kere Livakovic bir sakatlık yaşamıştı ve bunun strese bağlı olduğunu ifade etmişti Jose Mourinho.
Hı hı.
Bir adale sakatlığı, kas sakatlığı. Ee, onun da e, geçen sezon birçok yabancı oyuncunun hissettiği bu baskı ve stres ortamı ile ilgili e, sıkıntılar yaşadığını duydum. O yüzden Livakovic'in ayrılığı yüksek ihtimal ve bunun yerine bir kaleci aranıyor. <clears throat> Uğurcan Çakır en güçlü aday. Aslında Fenerbahçe yabancıya gitmektense yani bildiği, tanıdığı e, milli kalecimiz e, hani Uğurcan Çakır, hani geldiğinde ne vereceğini bildiğin bir isim. Bir adaptasyon sorunu, sorunu lige, ülkeye olmayacağı için doğal olarak hani Uğurcan Çakır'ı istiyor. Ama bununla alakalı da Trabzon tarafının e, yine aldığımız bilgiler yirmi milyon euroluk bir bonservis bedeli belirlediği.
Hı hı.
Bu da yüksek bir para. Çünkü Fenerbahçe e, daha önceki yayınlarımızı izleyen izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Bir şekilde <clears throat> hesap kitap işini dikkatli yapmaya çalışıyor. Her bir euromuz değerli.
Hı hı.
E, öyle hani işte Galatasaray ya da işte rakiplerimiz bunları alıyor. Efendim biz de bunları alalım kaygısında değiliz ya da imzalar arttı, imza sürecinin hızını keselim. E, o yüzden transfer, yıldız transfer yapalım e, şeyinde değiliz diyorlar e, yetkililer. Bunu söyleyeyim. Ha, ben buna katıl katılıp katıl ben buna şahsen katılmıyorum. Bence bir yıldız transferi gelmeliydi. Bu benim şahsen ama ben bilgiyi aktarayım en azından şimdilik. Bizim belirli planımız, programımız var. E, bunun çerçevesinde çalışıyoruz. Devin Bey, Okan Bey e, futbol yapılanmasında Mourinho ve başkan birlikte çalışıyor. E, Mourinho'nun artık e, geçen sene Acun Bey vardı, Mario Branco vardı. Dolayısıyla herhangi bir süreç olduğunda Branco, Acun Ilıcalı, Başkan, Jose Mourinho birçok kişinin bir arada karar vermesi gerekirken artık bu iş sadece Başkan ve Jose Mourinho üzerinden.
Hı hı. Gidiyor.
Başkan ve Jose Mourinho üzerinden gidecek.
Şey de sorayım şimdi, Duran'dan bahsettik. E, kiralama seçeneği var dedin. Şimdi bonservis rakam
Bu arada bak mesela bak pardon mesela Em- Emirhan Bey güzel yani bir euro, her bir euro değerliyse Diego Carlos'a niye on bir verdiler?
Evet.
Şimdi bu, bunlar tabii ki hani bu şu anki durumdan bahsediyoruz. Hani o dönem devre arasında Galatasaray'ı yakalamak ve şampiyon olmak için Talisca'ya da ciddi para verildi. Ee, işte Diego Carlos'a da ciddi para verildi ama şu an yeni sezon itibariyle yeni bir yapılanmaya gidildiği için e, biraz daha dikkatli davranılıyor diye bir izlenimim var.
Duran'la ilgili rakamlar var mıydı? Onu soracaktım.
Vallahi rakam yani sadece söylenen şu. Hani ben para pul çok zaten söyleniyor, bazen unutuyorum parayı pulu söylüyorlar.
Hı hı.
Ama e, zor, maliyeti yüksek bir transfer olduğu için kiralamayı düşünüyoruz dediler.
Hı hı. Bir senelik olacak o zaman.
Yani buradan evet bir, bir yıllık hani zaten piyasası oyuncunun belli.
Aha.
E, maaşı yüksek maaş var vesaire. Anladığım kadarıyla orada da bir ayrılma durumu olduğu için ama talibi çok, konu talibi çokmuş.
Hı hı. Hı hı.
Eee Tabii alternatifler var. Mitrovic'in biraz daha geri Mitrovic'in biraz daha geri planda kaldığını hissediyorum, görüyorum.
Onu soracaktım abi.
E, konuşmalarımdan çıkardım.
Hı hı.
E, <clears throat> Moise Kean'in e, gündemde olduğunu e, yine e, düşünüyorum.
Lucas Hı hı.
Yani düşünürken sohbetlerden. E, <clears throat> Lucas Vazquez başta olmak üzere şimdi Fenerbahçe'de bir lider boşluğu oluştu.
Vasquez vardı.
Evet, Dzeko, Tadic ayrıldı.
Hı hı.
Biri otuz beş, biri kırk yaşında. E, ve sonuçta soğukkanlı, e, sıkıntılı anlarda liderlik ortaya koyan oyunculardı bunlar. E, karakter koyan oyuncular, liderlik yapan oyuncular.
Hı hı.
Şimdi Fenerbahçe lider oyuncuya da gitmek istiyor. Yani sadece iyi oyuncu, şey oyuncu değil, katkı sağlayacak oyuncu değil.
Edin Dzeko ve Tadic'in ayrılığı sonrasında özellikle anladığım kadarıyla.
Bu Evet, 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 evet. Yani saha içi liderlik e, konusunda da bu tip e, özellikleri olan oyunculara gitmek istiyor. Bunun çünkü Dzeko ve Tadic'in bu konuda çok ciddi katkıları oldu. Bunu söyleyelim. E, bu tip oyunculara da gitmeye çalışıyor.
Başka, e, başka başka ne vardı?
Galeno çok konuşuyor. Galeno muydu ismi?
Kim? Ha, pardon, Lucas Vazquez, pardon, Lucas Vazquez de bu tip hani tecrübeli, işte Real Madrid forması giymiş, giyen bir oyuncu olarak tecrübeli katkı sağlayabilecek e, bir oyuncu.
Galeno bir isim.
Bahsettiğin oyuncuyu duymadım. E, bahsettiğin oyuncuyu duymadım.
El Ahli'de oynuyor.
Yok hani şey ilgisiyle alakalı, ilgili Fenerbahçe.
Kanat oynuyor.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Şimdi e, sevgili dostum, çok dağınık bir tablo var aslında bir yandan. Şimdi bak kaleciden başladım, Dzeko'ya kadar gittim. Geçen de söylediğim programda Fred'in dışında her bölgeye bir oyuncu e, gerekiyor gibi bir tablo var. E, Skriniar'la alakalı görüşmelerin belli bir dönem ilerlemediği, şimdi tekrar başladığına dair bir e, bilgi var. E, ama maaşın hala yüksek olduğu, yani dokuz on milyon euro bandında on iki milyon maaşı var.
Hı hı.
Benim bildiğim Skriniar, e, yani Skriniar cephesiyle konuşuyor, dokuz milyon euroya razıydı.
Hı hı.
Sebebi de şu, yani yeni bir kontrat yapıp bonservisini Fenerbahçe'nin alıp e, dokuz milyon euro ile işte üç yıllık dört yıllık belki bir anlaşma planlıyor Skriniar. O yüzden ama bu dokuz milyon euro da biraz fazla geliyor Fenerbahçe. Bunu da indirmeye çalışıyor. Ee,
Bildiğim kadarıyla Galatasaray devrede orada.
e tabii Galatasaray'da, Galatasaray bravo, o da o da devrede.
Fikrim.
Yani hmm, orada hala bir maaş konusu var. Yani benim anladığım biraz Fenerbahçe, yani şunu bekliyorduk. Özetle şimdi tek tek isimleri konuşup şunu bekliyorduk. Yani gözünü kapatıp pat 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 işte Sané'ye ise Sané'ye uçaklar inecekti.
Evet. Uçaklar inecek.
E, uçaklar şu an havada değil.
Ha, daha
Yani havalanmadı uçaklar. Evet, uçaklar daha havalanmadı.
havalimanında bekliyor.
Evet, hava, havalimanında bekliyor. O yüzden e, ha, bu bir stratejidir. Doğrudur, yanlıştır. İzleyicilerimizin e, bakış açısı. Ben tabii ki panikle bir e, karar alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Bu ayrı. Ama bugün sen Sané ile, yani rakibin eğer Sané'yi bir numaralı e, oyunculardan biri olan Sané'yi erken getiriyorsa senin de bu tip bir hamle yapman lazım.
Hı hı. Karşılık vermesi lazım.
Evet, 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 evet.
Şey de sorayım.
Çünkü Sané'ye Sané'ye sen de gittin.
Hı
Mesela Sané'ye sen de gittin. İşte Sané çok fazla para istedi. Önceliği para şeklinde takım bilgiler aldık.
hı. Hı.
E şimdi Sané Galatasaray'a giderken dokuz on alıyorsa e senden on bir on iki ister. Çünkü sen şu an doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyorsun.
Tabii.
Hani gidebilirsin ama gidemiyorsun. Sonuçta rakibinin böyle bir masada avantajı var. E doğal olarak oyuncu da tabii ki para isteyecek yani. Hani sen gitseydin sana dokuz on milyon euroya gelirdi ya da daha azına ya da.
Hı hı. Ko- Masadaki kozları daha fazla rakip takımın. Yani Galatasaray'ın kendisine göre.
Evet, evet, bu böyle yani şimdi Sané para istedi. İşte gideceğiz Skrtel, şey Skriniar, Skrtel diyorum. E, Skriniar, <clears throat> Skriniar para istedi. E, böyle yani hani sen Şampiyonlar Ligi'ne gitseydin inan çok daha farklı olurdu bu işler.
Daha kolay olacak.
Çok daha farklı olurdu. Çok daha uygun şekilde pazarlıklar yapardın. Çok daha istediğin maaşlara ya derdin ki tamam sen istemiyorsan bu oyun zaten Şampiyonlar Ligi'nde Mourinho'yla bir de Mourinho faktörünü kullanırdın vesaire. O yüzden böyle bir şey var, nasıl söyleyeyim?
Aa,
Benim anlayamadığım bir konu var. Ya, oyuncu çok para istedi. E, isteyecek tabii yani. Sebebini zaten söylüyorum.
doğru. Şimdi transferlerden bahsettik. Ayrılıklarla ilgili bir spesifik bir şey var mı? Talisca'nın da e, böyle bir teklif aldığı da konuşuluyor. Öyle bir duyum geldi şimdi.
Ya dostum şöyle, Talisca, Talisca her zaman talibi var. Talisca e, ya zarar eder etmez kısmına değil ama şimdi bir sezon başı kampının başlayıp biraz da onu görmemiz lazım. Antrenmanlar vesaire.
Hı hı.
Orada bir takım şeyler değişebilir. Osayi'nin artık veda ettiğini e, büyük ölçüde e, söyleme e, durumumuz e, söz konusu. Oraya zaten e, bek aranıyor. Walker bunlardan biri. Kyle Walker bunlardan biri.
Hı hı.
E, başka ayrılık durumu, ben Nesyri'de bir ayrılık bekliyorum. Şu an Fenerbahçe yönetimi oyuncu almadan, yani mesela Szymański'ye talip var. Szymański'nin de gitme ihtimali var. Ee, başka yani Yusuf'a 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 talip var.
Liva'yı dedik. Nesyri dedik şimdi.
Nesyri'ye zaten talip var. Düşünüyorum başka bir, bir oyuncu daha vardı. Yani sonuçta ama şöyle bir şey var. Şimdi Dzeko, Tadic gitti. Osayi gitti gidiyor. Kostic gitti. Skriniar'ın hani gitti dersen. E şimdi tüm takım gidecek o zaman. Yani İsmail'e İsmail'e talip var.
Hı hı. Nereden vardı?
İşte Shakhtar, Shakhtar biliyorsun İsmail istiyor.
Ha, Arda Turan istiyor.
Evet. Tabii tabii. Şimdi ama şöyle İsmail'i şimdi sen Tadic'le Dzeko'nun yerini doldurmaya çalışıyorsun aslında.
Hı hı.
Gittiler ama senin yapman gereken onlar giderken yerinin pat diye dolması gerekiyor.
Hı hı.
<laughs> Yani bunlar şimdi Tadic'le Dzeko'nun gencini arıyor.
Hazır olması lazım aslında.
Yani Tadic'le Dzeko'nun gencini arıyorsun ve liderlik özelliği olanı arıyorsun ve çok para istemeyeni arıyorsun. Böyle bir dünya yok yani.
Şu an transfer piyasası öyle dönmüyor tabii ki.
Ve sana niye gelsin söylüyorum. Yani Şampiyonlar Ligi'ne gitsen gelir. Hani Galatasaray, Fener, Beşiktaş bu kulüplerimiz arasındaki önemli farklılıklardan biri. Doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne kim gidiyorsa eğer oyuncu üç kulübü sahipse Şampiyonlar Ligi'ne giden takımın avantajı vardır. Normal şartlarda çok büyük oyuncular, sportif kaygıları olan oyuncular için söylüyorum. Ee, o yüzden şimdi Osayi gitti, Kostic yok, işte C- T- C- Tadic ve Dzeko yok, efendime söyleyeyim Skriniar'ın durumu belli değil derken e bir de sen İsmail, efendim e, Szymański falan bunlar da giderse yerine kimi alacaksın, nasıl alacaksın?
Hı hı. Hı hı.
O yüzden gelmeden oyuncu, yani transfer etmeden ben o Fenerbahçe'de kemik kadroda, iskelet kadroda ya da oyunculardan birilerinin ayrılmasını zor görüyorum. Yusuf için ciddi talipler var. Evet, çok isteniyor Yusuf.
Hı hı.
Hani genç oyuncu, bilemiyorum orada nasıl bir inisiyatif kullanır Fenerbahçe. Sürekli oynatacak mı, oynatmayacaksa belki orada e, Yusuf'la ilgili farklı bir karar olabilir. O artık Mourinho'nun vereceği bir karar. Ama Yusuf'a, Yusuf'la alakalı çok ciddi ta- talipler olduğunu ve e, iyi bir bonservis geliri gelebilir.
Hı hı.
Diğer oyunculardan bağımsız Yusuf'un genç yaşı sebebiyle <clears throat> e, böyle bir transfer olma olasılığı yüksek. E,
Ülkeyle ilgili bir durum var mıydı? Fransa diye hatırlıyorum ben sanki.
Valla Fransa'dan vardı, e, yine Arda Hoca istedi, Fran- Almanya'dan vardı.
Hı hı.
E, Almanya Fransa'yı duydum.
Peki Peki. Şimdi transferleri konuştuk, ayrılığı konuştuk. Son olarak da seçim sürecini e, konuşabiliriz. E, birkaç not e, üzerinden geçerek.
Tamam.
Son imza töreninde de e, Ali Koç son sözü olarak da imza toplanması ile ilgili bir e, konuşma yaptı. Neden kulübe ulaşmıyor imzalar dedi. E, orada bir gelişme var mı seçimle ilgili?
Orada şöyle bir gelişme var. Ee, imzalı, imzaları toplayan kişilerle konuştuğumuzda muhalefet ya da işte dernekler neyse artık nasıl söylüyorsak.
Hı hı.
Ee, şöyle bir şey söylüyorlar. Bizim öncelikli olarak üye sayısını biliyor olmamız gerekiyordu. Hani toplam üye mi ya da aidatı yatırım üye mi mesela bunun netleşmesi gerekiyordu. Birincisi bu. İkincisi e, bu hafta yani bugün ne günlerden cumartesi yani pazartesiden itibaren artık pazartesi demiyorum pazartesiden e, itibaren evet pazartesiden itibaren e, şöyle bir durum olabilir.
yirmi üç Haziran'dan itibaren.
İmzaların teslim edilme ihtimali söz konusu olabilir.
Hı. Orada e, imza sayısı çıkacak ortaya diyorsun. Kulübe resmi e, resmi olarak yayınlanmış olacak.
Evet. Yani plan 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 program o. Plan program o yani pazartesiden itibaren böyle bir durum olabilir.
Önemli bir gelişme Fenerbahçe için, seçim süreci için özellikle.
Evet. Plan ve söylenen biz bu imzaları e, teslim ettik. Yani e, bu imzalarda pardon özür dilerim yeterli sayıya ulaştık.
Hı. Hı.
Söyleniyor, göreceğiz.
Bir, bu da gündemi değiştirecek bir haber olur o zaman eğer bu resmileşirse.
Bu hafta göreceğiz.
E, benim sorularım bitti. Senin ekleyeceğin bir şey varsa abi.
Yok, gayet güzel, hızlı bir gündemi toparladık. Yine bir şey olursa zaten konuşuruz.
Evet. Tek tek bahsettik. Çok teşekkürler abi. Ağzına sağlık. Güzel bir yayın oldu.
Sağ ol, sağ ol. Ben teşekkür ederim.
E, tüm izleyicilerimize de güzel bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere.
Herkese iyi akşamlar. Sağ ol.